Kediler. Bu neşeli dostlarımız hakkında yeteri kadar bilgiye sahip misiniz? Bu canlıların hayvanlar aleminin en gizemli ve en duygusal canlı türlerinden biri olduğunu biliyor muydunuz? Bu sevimli dostlarımız insanlar gibi duygu geçişlerine sahiptirler ve yaşadıkları birçok olaydan derin bir şekilde etkilenirler. Kimi zaman onların insanlar gibi ağladığını, kimi zaman güldüğünü düşünebilirsiniz ve bu yanlış bir düşünce olmaz. Haydi hep birlikte bu dostlarımızın içsel yaşamını anlamaya çalışalım. Hayvanların duyguları ve duygularını yansıtma biçimleri biz insanlara göre daha farklı olabilmektedir. Kedilerin duygu dünyası da oldukça gizemli ve karmaşıktır. Birçok farklı duyguya erişebilirler ve kediler de tıpkı insanlar gibi duygularını belli etmek için birçok yöntem kullanırlar. Dikkatli bir şekilde kedileri anlamaya çalışırsanız ve onlar ile iyi bir bağ kurabilirseniz, yaşamış oldukları duyguyu net bir biçimde anlayabilirsiniz. Kedilerin duygularıyla alakalı en çok merak edilen konuların başında ise kediler ağlar mı sorusu gelmektedir. Peki kediler ağlar mı? Birçok duyguyu yaşayabilen kedilerin ağlaması da oldukça normaldir. Fakat şirin dostlarımız bunu insanlar gibi yapmaz. Kedilerin çıkardığı sesler kendi iç dünyalarında yaşadığı duygu durum farklılıklarına göre değişiklik göstermektedir. Eğer kediler neden ağlar gibi miyavlıyor diye düşünüyorsanız, öncelikle bu durumu bir insan duygusu ile kıyaslayarak anlamaya çalışmamalısınız. Kedilerin ağlama duygusu ve ağlama belirtileri biz insanların ağlama durumlarıyla aynı değildir. Ağladıkları sırada gözlerinden yaş akıtmazlar. Eğer bir kedinin gözünden sürekli olarak yaş aktığını ve gözlerinin sulandığını görüyorsanız bu olumsuz bir durumun işaretidir. Çünkü kedilerin gözlerinden yaş gelmesi durumu sık sık yaşanan bir durum değildir. Genellikle herhangi bir sağlık sorunu yaşadığında gözlerinden yaş akıtırlar. Yani bir kedinin gözlerinden yaş gelmesi durumu bir ağlama hali değildir.
Evinizde baktığınız kedinizin veya sokaktaki bir kedinin ağlar gibi miyavladığını duyabilirsiniz. Bu sesler ağlamaya çok benzerler. Fakat aslında bu durum bir ağlama hali değildir. Kedilerin bu sesi çıkarmasının birçok sebebi vardır. Genellikle kediler bu sesi çıkardıklarında rakip kedileri bölgeden uzak tutmaya çalışırlar. Örneğin kedilerin bulunduğu bir bölgede yabancı bir kedi yer alıyorsa kediler ağlamaya benzer değişik bir miyavlama sesi çıkartabilir. Bunun nedeni kendini üstün kılma ve diğer yabancı kediye karşı hakimiyet kurma isteğidir. Kedilerin diğer bir ağlama sebebi de duygusal bir nedenden kaynaklanıyor olabilir. Birçok kedinin anksiyete ve gerginlik yaşadığı bilinmektedir. Fakat bu durum normal şartlarda birkaç gün içerisinde geçer. Kedilerin de duygusal sorunlar yaşadığı bilinen bir gerçektir. Eğer kedinin yaşam alanında bir değişiklik veya yenilik meydana geldiyse, kediler bu durumdan sandığınızdan daha çok etkilenmiş olabilirler. Ek olarak şirin dostlarımız çevresel şartlardan ve zorluklardan da etkilenmiş olabilirler. Bu tür sebepler onları duygusal bir boşluğa ve travmaya sürükler ve kedilerin ağlamasına sebebiyet verir. Tıpkı insanlar gibi bütün hayvan türleri ve özellikle kediler birçok duyguyu yaşayabilirler. Kedilerin mutlu, mutsuz, gergin veya duygusal bir boşlukta olduğu dönemler vardır. Biz insanların görevi onları daha iyi anlamak, dostça yaklaşmak ve yardımcı olmaktır. Bu bir tercih değil, zorunluluktur. Bu nedenle onlara nasıl yaklaşılması gerektiğini bilmeli ve onları anlamaya çalışmalıyız. Mutluluğun, gerginliğin ve hüznün sadece insana özgü bir durum olduğu bencilliğine kapılmamalıyız.